Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Birlikte ailecek yazlığa gitmiştik. Herkes oradaydı. Biraz hava almak için dışarı çıktım ve yürüyüşe başladım. Ağaçların arasında babamın yakın arkadaşını gördüm. Annem yine ağlıyordu. Bu günler hayatımın en zor günleri arasındaydı. Yeni üniversiteye başlamıştım ve çoğu zaman evde olamıyordum. Öte yandan ailemizin durumu da pek iyi değildi. Babam büyük bir iflas yaşamıştı ve bu hepimiz için ağır bir süreçti. Benden bir yaş küçük bir erkek kardeşim vardı. Bir de evlenip kendi hayatını kurmuş bir ablam. Hala aile evinde yaşayan ben durumu biraz daha anlayışla karşılayabiliyordum. Ama kardeşim için bu süreç daha da zordu. Kardeşim on sekiz yaşına bastığında babam ona doğum günü hediyesi olarak bir araba almıştı. Ama ekonomik kriz yüzünden babam bu arabayı geri almak zorunda kaldı. Paraya ihtiyacımız vardı. Bu durum kardeşimin babama olan öfkesini artırdı. Sürekli tartışıyorlardı. Babam da artık sabırsız olmuştu. Annem gençliğinde babamı seçme sebeplerinden birinin onun maddi durumu olduğunu itiraf etmişti. Annem yetenekli bir kadındı. Babam onu bir sergide görüp aşık olmuş. Ailesi pek zengin olmasa da babam ailesini ikna etmiş ve evlenmişler. Evlenince babam annemin ailesine de uzun süre maddi destek sağlamış. Zamanla sadece kendi ailesine odaklanmaya karar verdi. Ama annemin ailesi onun bu kadar iyi bir hayat yaşamasına kıskançlıkla yaklaşıyorlardı. Özellikle kardeşleri "Sen şanslı çıktın, zengin bir adamla evlendin" diyorlardı. Annem zamanla ailesinden uzaklaştı. Babamın yardımıyla şehirde bir galeri açtı ve orada çok başarılı oldu. Ama kazandığı paranın hiçbirini babamla paylaşmadı. Yine de birlikte ormanın içinde güzel bir villa aldılar. Yarı yarıya ortak oldular. Ben o zamanlar çocuktum ama o villayı çok severdim. Adeta bir saray gibi gelirdi bana. Annem lüks bir araba aldı. Babam ise gayrimenkul işine girdi. Mimarlık eğitimi aldığı için işinde çok başarılıydı. O dönem bizim için altın çağdı. Annemle babam arasında hiç kavga görmemiştim. Annem sadece bazen babamın duygularını dışa vuramadığını söylerdi. Ama babam anneme her zaman saygılı davranır, onu güzel sözlerle överdi. Ama şimdi düşününce annemin yaptığı büyük bir hataydı. Bu hata sadece evliliklerini değil, hepimizin hayatını alt üst etti. Eğer annem bu kadar sorumluyken böyle bir hata yapmasaydı, belki biz de daha kolay atlatırdık. Babam sayesinde annem tanınan bir sanatçı olmuştu. Babam onların ailesine ev alacak kadar yardımcı olmuştu. Ama her şey bir anda değişti.
Üniversiteye başlayınca ilk kez annemle babamın kavga ettiğini gördüm. Bir gün okuldan döndüğümde evde bağrışmalar vardı. Zili çalınca sessizlik oldu. Babam kapıyı açtı, çok üzgündü. Annen biraz üzgündü, konuşuyorduk dedi. Onu dışarı çıkmaya ikna ettim, dertleştik. Babam yıllardır iyi bir eş olmaya çalıştığını söyledi. Ama bir şeyleri saklıyordu, her şeyi anlatamadı. O gün babamla zaman geçirdik ama kafam çok karışıktı. Aynı zamanda başka bir sorun da vardı. İlk kez aşık olmuştum. Üniversitede hocam olan biri benden on iki yaş büyüktü. Adı Ali'ydi. Sert biriydi. Kimseyle fazla samimi olmazdı. Ama yazarlık yeteneğimle dikkatini çekmiştim. Bir gün ders sonrası benimle konuştu. Yazdığım notları beğenmişti. Birlikte kitap yazmayı önerdi. Ben de kabul ettim. Adım kitap kapağında olacaktı. Bu benim için büyük bir fırsattı. Zamanla ona daha çok yakınlaştım ama onun bana karşı özel bir his beslediğini hissetmiyordum. Ailemdeki sorunlar, kardeşimin davranışları ve annemin tavırları arasında kaybolmuştum. Kardeşim sürekli şikayet ederdi. Arkadaşlarıyla kendini kıyaslar, ailesinin ona yeterince vermediğinden yakınırdı. Aşırı beklentileri vardı. Evdeki huzursuzluktan kaçmak için çoğu zaman okulda kalır ya da kütüphaneye giderdim. Üniversitenin ilk döneminde Nazlı adında bir kızla tanıştım. Benden bir yaş büyüktü. Ailesi yoksuldu, beş kardeşten biriydi. Zor bir hayat yaşamıştı. Yine de beni hep dinlerdi. Bana hep derdi, hayatta kimse senin kadar mutlu ya da üzgün olmaz. Her insan eninde sonunda yalnızdır. Başta ona bile aşık olduğumu söyleyememiştim. Annemle de asla böyle konuları konuşamazdım. İlk kez yaşadığım bir şeydi. Her şey garipti. Sonunda Nazlı'ya her şeyi anlattım. O da bana dedi ki, bu konu akılla değil, kalple çözülür. Haklıydı. O da bir zamanlar kuzenine aşık olmuştu ve sonunda ailesi onları nişanlamıştı. O zamanlar hepimiz çok samimiydik. Hatta hayal ederdim ki bir gün ben de Ali'ye kavuşurum ve dördümüz birlikte tatile çıkarız. Ama hayat öyle değilmiş. Bazen hayal ettiğimiz şeylerin tam tersi olur ta ki hayatı olduğu gibi kabul etmeyi öğrenene kadar. Nazlı'ya içimi döktükten sonra içimde garip bir ferahlık hissettim. O artık benim için bir arkadaş değil, bir abla gibiydi. Hatta gerçek ablamdan daha yakındı bana. Bu yüzden onu ilk kez evimize davet ettim. Daha önce hiç böyle bir arkadaşım olmamıştı. Varsa da sadece okulda görüşürdük. Ama o zamandan beri ailemdeki kavgalardan dolayı ne dersime ne de Ali'ye odaklanamıyordum. Hele Ali'nin hala hiçbir şey söylememesi beni daha da üzüyordu. Acaba beni seviyor muydu? Yoksa bu sadece benim tarafımdan yaşanan tek taraflı bir duygu muydu? Evde işler fena gitmiyordu aslında. Ta ki Masum İmamoğlu hayatımıza girene kadar. Babamın eski arkadaşıymış, yıllarını yurt dışında geçirmiş. Duyunca ki babam büyük bir holdingde çalışıyor ve ticaretle ilgileniyor, dönüp ortaklık kurmak istemiş. Masum babamdan beş yaş küçük, yakışıklı, güler yüzlü bir adamdı. İlk tanışmamızda sanki yıllardır beni tanıyormuş gibi sarıldı ve dedi ki, Seni en son gördüğümde miniciktin, şimdi koca bir hanımefendi olmuşsun. İnanılmaz rahat ve samimiydi. Babamla tam zıttıydı. Babam daha sakin, ağırbaşlı ve ciddi biriydi. Masum ise esprili ve sıcakkanlı. Onun yanında kendimi çok rahat hissediyordum. Ama Masum hiç evlenmemişti. Hatta evliliğe inanmadığını söylüyordu. Ona göre evlenmek insanın kendine yaptığı en büyük hataydı. Her an ilişkiyi bitirebilmek varken bir kişiye bağlanmak saçmaydı. Bana eski sevgililerinin fotoğraflarını bile gösterdi. Bense bu görüşüne katılmadım. Ben birine gerçekten bağlanmak, hayatımı onunla geçirmek istiyordum. Ali ile Masum babamla ortak olduktan sonra bizim evin çok yakınına taşındı. Böylece sürekli evimize gelip gitmeye başladı. Fakat kardeşim onu pek sevmezdi. Tam o dönemde babamın çalıştığı holding iflas etti. Elde avuçta kalan birkaç gayrimenkulden biri ve evimiz dışında neredeyse her şey gitmişti. Babamın morali bozuldu ama Masum maddi ve manevi hep yanındaydı. Annem ise artık babamla tamamen kopmuştu. Ne konuşmalarında sevgi vardı ne de saygı. Ben elimden geldiğince anneme destek olmaya çalıştım ama annem sadece paraya odaklanmıştı. Annem her zaman bakımlı, güçlü bir kadındı. Dış görünüşe önem verir, daima şık olurdu. Bu yüzden eğer eşim bana bakamayacaksa bu evliliğin anlamı yok diyordu. Ama bana göre evlilik sadece para değildi. Sevgi, emek, sadakat, bunlar daha kıymetliydi. O sıralarda hem ailemle ilgili sorunlarım vardı hem de Ali ile olan ilişkimi kafamda kurcalıyordum. Kitabımızın son düzenlemelerini yapıyorduk ve ben artık onunla daha fazla zaman geçiremeyeceğimi biliyordum. Bir gün Masum'la yolda karşılaştık. Bir kafede oturup konuşmayı teklif etti. Önce tereddüt ettim ama sonra onun ısrarına karşı koyamadım. O gün Ali'den sonra duygularımı ilk defa başka biriyle paylaştım. Masum da kalbini açtı. Senin en azından bir umudun var dedi. Ama bazen insan birine aşık olur, o kişi evlidir. Bu söz beni şok etti. Hemen itiraz ettim. Evli birine aşık olmak yanlış dedim. O kişinin hayatında biri var. Masum iç çekerek söyledi. Ama ya o iki kişi yıllar önce birbirine aşık olmuşsa ve kader onları ayırmışsa? Yine de kabul etmedim. Evli ise mesele kapanmıştır dedim. Kimseye zarar vermemek gerekir. O sözler aklıma kazındı. Kime aşıktı Masum? Neden yıllardır bu duyguyu taşıyordu?
Babama söylemek istedim ama sessiz kalmayı tercih ettim. Kardeşim bir gezi önerdi. Hadi Karadeniz'e gidelim, biraz da villaya uğrarız. Nazlı da nişanlanmıştı ve nişanlısı beni tanıyordu. Onu da davet ettim, kabul etti. Babam da izin verdi. Hatta Masum'a da söyledik. Güzel bir tatil olacağını düşünüyordum. Oysa en büyük sırrı orada öğrenecektim. Villaya gittik. Ertesi gün babam şehre indi. Masum da bir yere gideceğini söyledi. Sonra annem de çıktı. Nazlı telefonla konuşurken ben biraz yürüyüşe çıktım. Ağaçların arasında bir ses duydum. Sessizce ilerledim. Karşımda Masum'u gördüm. Büyük bir ağacın arkasında durmuş biriyle konuşuyordu. Biraz daha yaklaşınca o kişinin annem olduğunu gördüm. Dünya başıma yıkıldı. Ne yapacağımı bilemedim. Hemen geri döndüm. Nazlı'ya yoruldum deyip villaya dönmeyi teklif ettim. Ama yüzümden bir şeylerin ters gittiği belliydi. Akşam herkes villadayken Masum'u dışarı çağırdım. Ona doğrudan sordum. Seninle annem arasında ne var? Başını eğdi. Demek sen de fark ettin dedi. Ama düşündüğün gibi değil. Yıllar önce annenle baban evlenmeden önce ben ona aşıktım. Ama o zaman maddi durumum iyi değildi. Babanın haberi yoktu. O yüzden geri çekildim ve yurt dışına gittim. Sonra babanın adını tekrar görünce geçmişteki dostluğu canlandırmak istedim. Annen hala kalbimdeydi ama hiçbir zaman onunla bir şey yaşamadım. O artık en yakın arkadaşımın eşi. Sonra baban iflas etti. İşte o zaman annem bana tekrar birlikte olalım dedi. Ama ben asla kabul etmedim çünkü onun hala babanı sevdiğini biliyorum. Bu sözler beni sarstı ama aynı zamanda Masum'un dürüstlüğüne inandım. O bana dedi ki eğer sen de Ali'yi bu kadar seviyorsan gururunu bir kenara bırak ve duygularını söyle. Yoksa yıllar geçer, sen de sadece seyredersin. O sözlerden çok etkilendim ve sonunda kitabın basımına yakın Ali'ye her şeyi söyledim. Ali, ben de seni uzun süredir düşünüyordum ama nasıl yaklaşacağımı bilemiyordum dedi. Böylece o bana evlenme teklif etti. Masum başka bir semte taşındı. Babam da toparlandı. Her şey normale döndü. Şimdi bu konuşmalardan altı yıl geçti. Masum artık benim için bir amca gibi. Anneme de dedim, geçmişi unut, şimdiye odaklan. Annem değişti. Ailemiz eskisi gibi oldu. Hala Masum'a derim ki sen olmasaydın belki de Ali'ye asla ulaşamazdım. Ve şimdi mutluyum. Çünkü gururumu değil kalbimi dinledim ve Ali ile birlikte büyük bir aşkı yaşadım.